Herkese merhaba. Bugün Çerkez mutfağından velibah tarifi yapacağım. Hadi başlayalım. Yoğurma kabına bir buçuk su bardağı ılık su döküyorum. bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı maya ekliyorum. İyice karıştırıp beş dakika bekleteceğim. beş dakika oldu. Şimdi azar azar un ekliyorum. Bir dolu çay kaşığı tuz serpiyorum. Toplamda dört su bardağından bir parmak eksik un kullandım arkadaşlar. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur yapacağım. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde olmalı. Hamurun üzerini streç filmle kapatıp kırk dakika dinlendireceğim. üç tane patatesi haşladım. bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı acı pul biber, bir tatlı kaşığı da kırmızı toz biber ekliyorum. İyice eziyorum. Tuzunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben toplam iki çay kaşığı tuz attım. Şimdi patatesten mandalina büyüklüğünde toplar yapacağım. Ben toplam sekiz tane hazırladım. Hamurum da hazır. Biraz un serperek havasını alıyorum. Tezgahı da biraz unlayıp hamuru rulo yapıyorum. sekiz parçaya kesiyorum. Daha önce de dediğim gibi daha büyük ya da daha küçük parçalar yapmak size kalmış. Her bir parçayı da beze haline getiriyorum. Bezeleri böyle çok fazla değil, tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum.
Hamurun ortasına bir tane patates topundan koyuyorum. Daha sonra bohça gibi kenardaki hamuru birbiri üzerine katlıyorum. İçi patatesli bezem hazır. Bir kez daha bakalım. Şimdi patatesli bezeleri açacağım. İçinde patates olduğu için sakın fazla bastırmayın. Burası önemli. Hafif dokunuşlarla açmamız gerekiyor. Hamura güç uygulamayın yani. Eğer açılmalar olursa çok az unlayarak kapatabilirsiniz. Yumuşak dokunuşlarla hamuru istediğim büyüklükte genişletiyorum. Hamurum hazır. Artık pişirebilirim. Tavayı önden bir beş dakika ısıttım. Sürekli çevirerek pişireceğim. Bir dakika bekleyip diğer tarafını çevirin. Çok şişerse mutlaka üstüne bastırarak indirin. En son üstü piştikten sonra tereyağı sürüyorum. Hepsini aynı şekilde yapacağım. Bugün sizlere Çerkez mutfağının en güzel lezzetlerinden biri olan velibah yaptım arkadaşlar. Bunun birçok adı var. Çerkez böreği, patatesli çörek, patatesli çerkez böreği, çerkez gözlemesi, bir sürü isim veriliyor. Ama değişmeyen tek şey muhteşem lezzeti. Mutlaka deneyin derim. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.